altı sene, yedi sene önce iki bin on altıda Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne verilen bir arıtma tesisi var. Yıllarca İskenderunlular olarak Aslantaş Barajı'ndan getirilecek suyun hayalini kurduk. Doğru mu? Günlük tüketimimiz otuz iki otuz üç bin metreküp. Bu arıtma tesisi bize günlük yüz elli bin metreküp suyu arıtıp memba suyu kalitesinde verecek bir tesis. Bugün itibariyle fiyatı bir buçuk milyar T L. Devlet Su İşleri yaptı, bitirdi, bir protokolle devretti Büyükşehir'e, Hatsu'ya. yedi yıldır çürütüyorlar. Deprem vesilesiyle D S İ olarak gittik, müdahale ettik. Bir de baktık ki eyvah, borular sökülmüş, içindeki elektrik mekanik aksam sökülmüş ve arıtma tesisi çalışmaz durumda. Hemen talimat verdi. yedi yüz elli metre boru deplase edildi. Tek kuruş para vermeden boru üreticisi firmanın hediyesi, İskenderun halkının hediyesi. Teşekkür ediyoruz. Devlet Su İşleri Genel Müdürümüze rica ettik. Tarım ve Orman Bakanımız Vahit Bey talimat verdi. on milyonlarca liralık mekanik aksam, elektrik aksam hemen sipariş verildi. Onlar da gelmek üzere. Bu arada borular döşendi. Aslantaş Barajı'nın suyu İskenderun'da şu anda. İskenderun'da geldi. İnşallah Haziran sonuna kadar bitirmeyi hedefliyoruz. O aksam bitirildikten sonra Aslantaş Barajı'nın suyunu arıtıp kıymetli Dumlupınarlıların, İskenderunluların emrine amade kılacağız.